E, oyunuzu Cumhur İttifakı'ndan yana mı kullanacaksın, Millet İttifakı'ndan yana mı?
H D P'ye.
H D P. H D P aday çıkarmazsa?
Çıkarmazsa ikinci turda.
İkinci turda. Yani burada sizin stratejiniz Erdoğan'ın karşısında kim varsa o mu?
Aynen öyledir. O, o düşsün yeter.
Teş- Teşekkürler. Cumhur İttifakı'ndan yana mı, Millet İttifakı'ndan yana mı kullanacaksınız?
Millet İttifakı'ndan yana.
Neden?
Cumhur İttifakı'nı denedik. Bir de Millet İttifakı'nı deneyelim dedik.
Olmadı mı? Millet İttifakı'ndan umutlu musunuz?
En azından denemiş olacağız.
Peki Millet İttifakı sizce aday olarak kimi çıkarmalı?
Mansur Yavaş çıkarmalı bence.
Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu Akşener de e, bu isteğini söylemişti. İkisi de e, Kılıçdaroğlu'na bağlılıklarını e, yeniden tazelediler. Ve son söz başkanımızın dediler.
Fikirler değişebilir diye düşünüyorum. Mansur Yavaş belki aday olabilir.
Mansur Yavaş sizce Kürt seçmenden oy alabilir mi?
Efendim?
Kürt seçmenden oy alabilir mi Mansur Yavaş?
M H P kökenli olduğu için zor. Kürt seçmenden oy alamayabilir.
Kılıçdaroğlu'nun iddiasına göre şunu söylüyor. Diyor ki bizim toplumun her kesiminden oy alabilecek bir adaya ihtiyacımız var diyor.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu bence hiç kimseden oy alamaz ya.
Yani benim diyor. Kazanamaz mı Tayyip'in karşısında?
Çok zor. <laughs> Ben onların Tayyip'in adamı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Birlikte hareket ediyorlar sanki.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Cumhur İttifakı'na, Millet İttifakı'na mı?
İkisine de değil.
Kime vereceğiniz?
Kararsızız şu anda. Belli değil.
Yani neden iki kararsızsınız peki?
Sence?
İkisi de mi kötü?
Yani ikisi de kötü.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Vallahi onu bilmiyorum da ben Tayyip Erdoğancıyım. <laughs> Evet, Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğancı mısın? Oylar Tayyip'e mi?
Oylar, oylar Tayyip'e.
Ampule basıp geçiyoruz.
Ampule basıyoruz, evet. Işıklar yanacak.
Işıklar yanacak.
Ben burada.
Sizin?
Biz de Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Bize Tayyip Erdoğan.
Allah memnunuz. Sorun yok, ekonomi iyi. Evet. Tamam. Herkes güzel telefonlar kullanıyor.
Tayyip'e. Maşallah.
Siz ne, hangi partiye veriyorsunuz acaba?
Ben mi? Ben benim oyum önemli mi senin için?
Önemli.
Ben Millet İttifakı'nı destekliyorum.
Millet ne oluyor? Şey mi oluyor? Altılı masa mı?
Evet.
Beşli oldu ama o. Bir bak-
Beşli de olsun, altı da olsun fark etmez.
Beşli olsun, güçlü olsun diye.
Onlar dinsiz imansız ya. Oğlum şimdi beni atmasın.
Şu an sen trole vuruyorsun bence.
<laughs> Yok ya.
Allahsız onlar.
Bilmiyorum ama ben öyle...
Az ciddi o bak bak. Trole vuruyorsun.
Ciddi olayım. Şimdi ben pek fazla siyasetle ilgilenmiyorum, bilmiyorum da fazla. İzlediğim videolar kadarıyla mesela adamlar önceden şey yapıyormuş işte, camilere böyle harhur kullanıyorlarmış benim bildiğim. O
Bu ezana Türkçe olmasını falan mı diyorsun?
Ya öyle bir muhabbetler var ya. Bu camilere bir şeyler yapıyorlarmış. Ankara'da bira fabrikasını falan açmışlar herhalde. Öyle bir muhabbet var. Onu dün gördüm. Ben desteklemiyorum öyle şeyleri. Şimdi diyorlar ki insanlar her yerde tecavüzcü var, tacizci var. Şimdi onlar başa gelse E, diyorlar ki Tayyip niye her yere cami yapıyor? Ne yapsın adam? Şey mi yapsın? Yani meyhane mi yapsın her yere?
Yok, her yere cami yapılmasına bir şey demiyorlar. Sadece dolduramayacağımız camileri yapınca laf ediyorlar. Örnek veriyorum.
Yok ben orada o yönden... Ya bir telefon çalıyor ya. O yönden haklısınız da. Ama adam ne yapsın? Ne yapsın şimdi? Meyhane mi yapsın her yere?
Mesela Çengelköy'e <laughs> Telefonunu çıkarsana.
Şimdi, şimdi bizim Çengelköy biliyorsunuz değil mi Üsküdar'ı? Dur dur. Çengelköy'ü biliyorsunuz değil mi? Biz şimdi oraya gitsek. Orada meyhane yok. Onlar başa gelse en az dört beş tane açılacak. Şimdi herkes bu, bu, ben, bu meyhanelere gideceğiz.
Her yerde şu an cami var. Millet çok mu Müslüman?
Vallahi herkes kendine Müslüman.
İşte tamam, kendine Müslüman işte herkes.
Değil mi abi? Herkes kendine Müslüman değil mi?
Tabii ki Millet İttifakı'nı ya.
Neden?
Ya bıktık da yalandan dolandan şeyden şey yürütüyorlar. Nasıl, ne yüzden daha gelip milletin karşısında oy istiyorlar ki?
Şu an adaylık konusunda büyük bir tartışma var. Sizin desteklediğiniz aday kim? Sizce aday kim olmalı?
Millet Partisi'nin çöpü bıraksa çöpü ki, yani ne diyeyim ki? Kimi bıraksa odur. Yani sokaktan herhangi birisini bıraksa odur Millet Partisi.
Yani sizin için aslında aday önemli değil, bir kişinin gitmesi önemli.
Kim olursa olsun, A Partisi, C Partisi, orada çok değerli arkadaşlar var.
Sizce Erdoğan gittikten sonra ülkemizde bazı problemler çözülebilir mi?
Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığın zaman e, israf, israfı keseceğim diyor. Bu yetiyor. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok zeki beyinler var. Çok beyinler var. Yani e, diyorlar Erdoğan gidince ülke batacak. Sarı saçlı adam gitti, bu ülke basmadı. Ülkeyi kurtaran adam gitti, bu ülke batmadı. Satan adam gitse hiç batmaz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Millet İttifakı'nı mı?
Millet İttifakı.
Aday sizce kim olmalı?
Kılıçdaroğlu.
Tamam, teşekkürler. İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz, Millet İttifakı'nı mı?
Efendim?
Millet İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz, Cumhur İttifakı'nı mı?
Oğlum seksen yaşından sonra benim milletle işim olmaz, cumhuriyetle olur.
Nerede Cumhur İttifakı'nı mı, Millet İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz?
Millet İttifakı.
Neden?
Yani Cumhur İttifakı'nın bence süresi doldu, yeter artık. Yani uzun zaman oldu onlar yönetiyor ülkeyi. E Ben bir vatandaş olarak artık değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Erdoğan dedi ki bana bir yıl daha, bir dönem daha hak verin dedi. Ben her şeyi düzelteceğim dedi.
Yani yirmi iki yıldır veriliyor bu hak, bence yeterli. Yeter bir süre.
Millet İttifakı şu an sizce ülkemizde var olan problemleri çözebilir mi?
Yani yüzde yüz çözülmese de en azından belki de bir farklı bir yol izler diye düşünüyorum en azından. Yani yüzde yüz çözemeyebilir tabii ki.
Aday konusunda büyük bir tartışma var Millet İttifakı cephesinde. Sizce aday kim olmalı?
Yani adaylık konusunda evet, e, yani üzücü bir olay şahsen. Ee, sonuçta o konuda ben de kararsızım yani. Yani Kılıçdaroğlu önde gözüküyor.
Ama ne olursa olsun Millet İttifakı'nın adayı destekleyecek misiniz?
Destekleyeceğim. Yani şu anki görüşüme göre desteklemem lazım.
Tamamdır, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi destekleyeceğiniz taraf Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Yani
Bir tarafın olması şart değil.
Sizin gönlünüzde yatan bir taraf yok mu?
Ülkemize faydalı olan parti hangisiyse onu da destekleriz.
Sizce en faydalı hangi parti olur şu an?
Sandık başına gidince <laughs> göreceğiz.
Efendim?
Sandık başına gidince karar vereceğiz.
Ya daha kararsızsınız yani.
Yani
Ya da kararınız vardı, açıklamak istemiyorsunuz.
biraz öyle.
Tamam. İnşallah hayırlısı olur ülkemiz için.
Sağ
Oyunuz, bu seçimlerde oyunuz kime? Cumhur mu, Millet mi?
Ya Tayyip'ten başkasına gitmem ben.
Neden Tayyip Bey?
Ya baksana berkilere işte bak iki dakikada bir şeyi şey yapmadılar.
E, Millet İttifakı başaramaz mı sizce? Yani çünkü vatandaşlar e, şikayetçi ekonomik anlamda vesaire.
Maaşımızı bize alamayız biz onlara güvenip de. Çünkü baksana ilk baştan hiçbir şeyi Cumhurbaşkanı adayını koyamadılar. Bölündüler, patladılar, gittiler. Bunlardan bir şey olmaz yani.
Teşekkür ederim. Oğluma.
Erdoğan.
Neden?
Görmüyor musun? Daha neden olduğunu biliyor musun? Bu sana bu dünya ne, ne yaptı bu dünyada?
Vallahi en güzeli hayırlısı. Yani benim için hayırlı olan ülkemizin kurtuluşu, ülkemizin
Sizin için hayırlı olan ne? Seçim yapmak zorunda kalsanız Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu dersiniz?
Erdoğan derim.
Kılıçdaroğlu diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Çünkü Erdoğan bizi yedi bitirdi.
Tamam. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden gelecek bir de onu görelim, deneyelim. Belki fakirlerin yüzünü güldürecek bir insan. Kılıçdaroğlu, Erdoğan bize ne yapıyor ki? Bir yandan veriyor, bir yandan alıyor. Bir yandan veriyor, bir yandan alıyor. İsterse geçsin kulağına. İnan ki
Siz, siz ne düşünüyorsunuz abla?
emekliyiz. Elektrik alıyoruz, elektrik parası ver, doğalgaz parası ver, elimize kalmıyor.
Kılıçdaroğlu tabii ki ya.
Neden?
Öyle. Nedenim var. Zaten görünen göz kılavuzu istemez. Tabii böyle artık bundan sonra yirmi senedir aynı. Bırak da bir değişelim biraz bir değişik efendim.
Kılıçdaroğlu kazanabilir mi? Kılıçdaroğlu kazanabilir mi?
Kazanır tabii yüzde yüz. Yüzde yüz. Kazanır.
İttifakını mı destekliyorsunuz, Millet İttifakı'nı mı?
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Evet.
Vallahi hiç bilmiyorum ki, daha kararsız.
Kararsız mısınız yoksa açıklamaktan mı hani çekiniyorsunuz?
Yok, niye çekineceğim? Kararsızım yani ama şey ittifak dağıldı, masa uçtu gitti.
Umutlu muydunuz masadan?
Ha?
Son dakika gelen haberine göre de e, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu geri dönmeyi ikna ettiğini söyleniyor.
Tamam da yani o şimdi ne oldu? Yani yapmacık bir şey olacak. Ne kadar dayanıyor şimdi? Hepsi bir basta istiyor bir yerden.
Boş mu atacaksınız yoksa bir son dakika mı karar vereceksiniz?
Kullanmayı düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü ne demek düşünmüyorum? Hani o tarafın ne olacağı bir herkes bir şey, herkes bir şey, yani bir şey, şey olma. Türkiye düşündükleri yok. Bir şey peşinde. E buradakinden Yani <laughs> iyi kötü bilmiyorum yani ne olacak.
Şimdi iki tarafta aslında şey, mesela bir taraf diyor ki çok kişi olunca karar veremezler. Diğer taraf diyor ki bir kişi karar verince çok kötü olur diyor. Sizce hangisi daha mantıklı?
Bir kişi karar verecek daha güzel olur. Şimdi sen şimdi o yirmi tane ortağın var. Hep
Şimdi mesela ben ekonomistim dediğimde ne kadar doğru?
işte onu, onu görmek lazım, görmezsin. Yani.
Ben ekonomistim dedim. Ekonominin hali ortada mesela.
Tamam da mesela sen şu anda kendi konumuna göre konuşuyorsun ama sen oradayken çok iyiydi her şey.
Yok, mesela şimdi örnek veriyorum. Nas suresine göre ekonomi yönetmek mantıklı mı?
Vallahi bilmiyorum.
Nas'ta yazıyor faiz haram diyor. Ama ülkenin geleceği için kötü.
O, o neresi bütün Müslümanların işi zor. Yani bütün Müslümanlar sadece burası değil hepsi.
Teşekkür ederim.
Sözde en iyisiyiz ama değiliz aslında.
İttifakını mı destekliyorsunuz, Millet İttifakı'nı mı?
Millet İttifakı.
Neden?
yirmi senedir yeterli artık.
Yani siz bir değişim istiyorsunuz. Peki değişiminizi istemesinizin en büyük nedeni ne? Yani Cumhur İttifakı neyi yapamıyor?
Ekonomi. En büyük neden ekonomi.
Ekonomiyi sizce Millet İttifakı gelince düzeltebilir mi?
Önce sistemi düzeltirler inşallah. Sonra da
Sistemde ne gibi yanlışlıklar var mesela? Birileri diyor ki tek adam rejiminin doğurduğu sonuçlar neticesinde diyor. Herkes diyor, bir kişi diyor, her işi bilirse diyor, böyle bir sonuçlar ortaya çıkıyor diyor. Parlamenter sistemi savunuyor musunuz?
en son örneğini depremde gördük.
Ne gördük depremde?
Askeriye çıkamadı. Malum doksan sekiz doksan dokuz depreminde asker iki saat sonra piyasadaydı asker.
Asker kurtarmış diyorlar. Hulusi Akar'ın yaptığı açıklamaya göre de diyor ki, bu diyor sizin bildiğiniz gibi çocuk oyuncağı değil diyor. E, hudutu kim koruyacak o zaman askeri çıkarsaydık diyor.
E, doksan dokuzda kim korumuş? Ben yani vatandaş da olarak onu sorarım yani. doksan dokuzda kim korumuş? Doğru mu?
Doğru.
Teşekkür.
Teşekkür. Cumhur İttifakı'nı destekliyorsun, Millet İttifakı'nı mı?
Hakkımızda ne hayırlısı olsun ama
Sizin için hayırlısı kim?
vallahi tercih et, gördüklerimizi, yaşadıklarımızı tekrar memnunsak tekrar ettiririz ama memnun değilsek
Memnun musunuz? Çok ortada konuşuyorsunuz.
memnun değilim.
Memnun değilsiniz. Sizce düzen değişmeli mi?
Efendim?
Sizce Cumhur İttifakı'nı?
Vallahi gelen, gelenlerde de bir bakıyorum hiçbir marifet göremiyorum ama Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Amin. İttifakı'nı mı?
Cumhur İttifakı'nı.
Neden?
Senelerden beri her şeyi o getiriyor.
Peki Millet İttifakı gelirse sizce bahsettikleri gibi e, iyi bir Türkiye yaşanır mı? Ekonomik anlamda, adalet anlamında.
Yok.
Çünkü o taraf diyor ki adalet konusunda, hukuk konusunda, ekonomi konusunda sıkıntılarımız var diyor. Katılıyor musunuz?
Yok, katılmıyorum.
Yani Cumhur İttifakı'nın bu düzeninden memnunsunuz.
Evet, aynen.
Teşekkür ederim.
Vallahi ben öyle, öyle, öyle şeylerle uğraşmak istemiyorum yeğenim be.
Sevmiyorum çünkü.
Siyaseti mi konuşmayı mı?
Yani, yani ne bileyim ben siyaset, siyaseti sevmiyorum yani. Onun için şey yapmıyorum yani. Ben fazla ilgilenmiyorum o işler.
Ee, Cumhur İttifakı'na mı oy vereceksin, Millet İttifakı'na mı? Seçimlerde Cumhur İttifakı'nı mı destekliyorsunuz, Millet İttifakı'nı mı?
Parti mi?
Evet. Millet İttifakı'nı mı destekliyorsunuz, Cumhur İttifakı'nı mı?
Ya ben AK Partiliyim.
AK Parti yönetimine vereceksiniz.
Ben AK Partiliyle uğraşıyorum. Benim.
Peki Millet İttifakı sizce hangi adayı çıkarmalı?
O adamın eserleri vardır. Ya bu bak yirmi senedir adam çalışıyor. Çalışana vereceksin. Yeri geldikçe millet çalışanı takdir ediyor. Çalışana vereceksin. Başka çare yok ya. Ya yok ya bu tekiler hep de, devletin yapılan işlere karşı çıkıyorlar.
Kime vereceğim?
Kime vereceksin?
Nasıl?
Kime vereceksin?
Reise vereceğim. Kime vereceğim?
Memnunuz yani.
Başka yok.
Memnun olmayanlar var.
Onlar kendileri şey olarak düşünüyorlar. Partizanca düşünüyorlar. Ülkeyi düşünmüyorlar abi.
Bir adaylık krizi var Millet İttifakı'nda. Sizce aday kim olmalı Millet İttifakı?
Hiçbir zaman olmayacak ki. Hiçbir zaman aday bulamayacaklar.
Kılıçdaroğlu büyük ihtimalle.
Yani o da öyle gösteriyor ama kim olursa olsun bizim için değişmeyecek.
Kazanabilir mi sizce Kılıçdaroğlu?
Kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu kazanamayacak abi. Reis kazanacak. Ki bu ülke için reisin kazanması gerekiyor.
AK Parti'den yana kullanırım.
AK Parti'den yana. Yani aday kim olursa olsun fark etmez. Ki Erdoğan kesin gibi.
Evet.
Ee, Cumhur İttifakı'nın yönetiminden memnun musunuz?
Bence memnunum.
Ee, şu an Millet İttifakı taraflarında ise bir adaylık krizi yaşadı. Ve bildiğiniz gibi İYİ Parti kısmen de olsa masadan kalkmış gibi gözüküyor. Sizce Erdoğan'ın karşısında Millet İttifakı hangi adayı çıkarmalı? Hangi aday daha uygun?
E şu anda çıkacak aday yok ki karşısına kardeşim.
Kılıçdaroğlu büyük ihtimalle.
Kılıçdaroğlu da çıksa fark eden bir şey yok ki. Yine fark atacak.
Seçilemez mi?
Bir mümkünatı yok.